Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın yeni bir bölümü kısaca. Bugün abi şimdi ilk ne yapacağız? Abi ilk odun kıracağız. Direkt dünyayı açtım. Oyunda başlattım. Videoyu hemen açtım. Tam zamanlı olarak ilerleyeceğiz. Şimdi şunu kıralım. Ya doğduğumuz biyoma bak ya. Çok kötü ben burada hiç abi köy bulmayı umut ediyordum başta ya. Önceki iki seride şansımız vardı da burada yoktu ya. İki tane kaldı. Biraz daha kırarsak iyi bir odun toplayabiliriz. Odun toplamamız belki ileride işimize yarayabilir. Kılıç, balta. Abi bu seri daha geçici olmayacak. Bu seri daha devamlı olacak. Birkaç bölüm olacak. Hatta belki birkaç sezon bile olabilir. Önceki sezon gibi olmayacak yani, merak etmeyin. Yani az önce sezonlar dedim, bir de bir bölümlük bir seri vardı. Onu hesaba katmıyorum artık. Onu bence siz de katmazsınız hesaba. 22 tane yaptım. Bir tane daha çubuk yapayım. Şöyle yani crafting kazıp direkt mağaraya inmeyeceğim. Bir etrafı gezelim. Mağara bulalım. Yani bir dakika, tam yetiyor mu bize? Bir kılıç, bir balta, bir de kazma. Bak kaldı 12 tane. Şunu kıralım. Ve biz buradan topuk yapalım. Aslında crafting envanterimde tutabilirim. Ya da gerek yok ya. Şu bloklar dursun, bir yerden çıkarız. Şöyle yaptık mı? Allah belanı vermesin senin be adam. Abi bunu aslında öldürerek birazcık yemek toplayabilirim ha. Koyun var. Yatak için lazım olacak. Şu koyunu öldüreceğim sadece diyecektim. Yemek de lazım olacağını hatırladım. Şu mağaraya girebilirim aslında, biliyor musunuz? Ama sıkıntılı bir mağaraya benziyor. Siz demir misiniz? Siz bakırsınız. Örümcek var, sıkıntı. Biraz odun, taş kıralım. Taştan zarar gelmez abi. Şu taşları kırıp geleyim ben. Arkadaşlar bir tane örümcek kestim. Saldırdı. Daha demin gördüğümüz örümcek herhalde, bilmiyorum. 31 tane topladık. Neyse. Tam 31 tane, özellikle 31 topladım. Şunu almayacağım. Git buradan. Git buradan. Gidin buradan. Artık gidin. Hatta alayım ya, boş ver. <laughs> Hiç uğraşamam onunla. Şu kömürler tam hatırlamıyorum. Odunla kırılıyor muydu, kırılmıyor muydu? O yüzden taş kazma yaptım. Böyle deneyeceğim. Çünkü odunla kırılmıyor olabilir. Bunları kırayım. Ondan sonra da tekrar bir etrafı gezeriz. Şöyle güzel güzel. Oho mis mis. Olur olur, yeriz yeriz.
Çok iyi oldu bu kömür gelişmesi. Ama çok kömür varsa da sıkıntı olabilir. Levelimiz artıyor bir yandan, iyi bir şey. Ama bir yandan da her şeyin fazlası zarar abi. Şu fırında yemeklerimizi ısıtalım. Ya direkt keşke şey bulsaydık ya. Şöyle bir bakacağım. Bakır kırayım biraz. Bakır kırılıyordur. Gördüm geldiğini. Abi. <laughs> 3 bloktan düşsem öleceğim şu an, öyle bir şeyim. Bir dakika, yarım kalp yarım kalp. Yavaş yavaş ilerleyelim. Yavaş yavaş ilerleyelim. Gel buraya abim. Canım yemeğim benim. Son anda kestim ha. Gördünüz değil mi? Abi ben yiyeyim şunu da. Ben bunu niye alamadım envanterime aldım? Bir canım dolsun çünkü ben şu an çok sıkıntıdayım. Ne yatacak yerim var ne başka bir yerim var. Envanterimin düzeni bile yok. Sen dur, sen git, sen git, sen git. Şu şeyler kalmasın. Envanterinde boş eşyalar kalmasın. Şöyle gidelim biz ya. Yolculuğumuza devam edelim. Abi yatak da yok. Koyun daha fazla kesseydim keşke. Akşam olacak. Nane yedik şimdi abi. Yalnız ben çok korktum ha. Öleceğim diye. Oy çok iyi değil mi? Minecraft'ta gün batımı. Koyun mu? Yoksa boşluk mu? Boşlukmuş. Mağara var da mağarada bir şey yoktur. Tavukmuş ya. Ölüyordum. Abi yaratıklar gelecek. Ben şunu yiyeyim. Bir yerde pusalım bence. Ya da abi köy bulmak şu an tek, tek şansımız. Abi köy köy lütfen köy çıksın bir yerden. Aha zombiler çıkmaya başlamış. Ben suya düşmeye başladım bak. Talihsizlikler üst üste geliyor. Şu koy mu değil bak bak. Abo kaç. Ölüm yokmuşçasına koş Mustafa. Zombi arkanda olsa da koş. Abi şunu öldürsem zırhından elbet bir parçası düşer. Zırhından elbet şunu öldüreyim ben mi? Abi az önce öldüm. Öldüğüm yere tekrar geldim. Eşyalarım burada ama. Evet görüyorsunuz. İşimiz çok sıkıntı. Alıp direkt koşacağım. Uçacağım. Hiçbirini önemsemeyeceğim. Alabildiklerimi alalım. Alamadıklarım kalsın abi. Görmediklerim varsa artık sağlık olsun. Abicim zombicim gider misin? Az önce sana ölmedim. Bu arada haberiniz, az önce onu ölmedim. Yanlış anlaşılma olmasın.
Bu başka zombi zaten, kask yok, fark etmişsinizdir. Öldür, öl, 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 öl. İşte bu, tamam, bir şeyleri düştü. Yürü Mustafa yürü. Creeper var. Okçu. Abi saklanacak yer yok mu ya? Tepede de creeper var. Her yerden bir şey geliyor. Öleceğim. Aha. Aha, köy buldum. O, abi peşime bak. Creeper geliyor. Dur dur dur. Köy evi al beni. Köy evi al beni, köy evi. Gelmiyor, gitti. Gir evin içine. Burada da yatak mı yok? Yemişin kapıyı kapatmasını, yatak bulacağım ben. Şu evde kesin yatak vardır. Bu evde yatak. Anladınız mı? Bu evde yatak vardır. Bu evde yatak o yüzden. <laughs> Çok komiyim ya. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Çözüm çözüm çözüm. İşte bu be. Oh. Envanterimde eksiklik mi var benim? Odunlarım falan orada kalmış ama onu boş verin. Önemli değil artık hiçbiri. Yemek memek var. Zaten dibimizde abi şu an. Odun var. Ben burada bayağı bir samanları kırıp geliyorum abi. Arkadaşlar bu şeyleri, samanları kırmak için kılıcım yok oldu. Şunları da kıralım. Sonra kendimize yerleşecek ev bulalım, evet. Ve demirler falan var mı? Demirci evi var mı falan onlara bakacağım. Bir yemek falan alayım kendime. Birkaç bölüm yetsin bunlar. Ondan sonrası önemli değil benim için. Hemen ayarlayayım onları da. Nerede? Gel buraya. Şey. Aa. Neydi ya? Aa, unuttum ya bunun ismini. Lan. Ha, 99 tane bundan, of. Mis mis. 84 tane ekmek. Nedir ya? Artta kalanlar bile var. Hop, 20 oldu. Abicim, aa, elimde ekmek var diye geldi herhalde. Ay gariban, yazık. Ama ekmek vermeyeceğim ona. Abi her şeyim gitti bir anda ya. İyi bir şey de gelmeyecek şu an. Bir dakika dur. Baksana abi üzerimdeki eşyaların bokluğuna bak ya. Söyleyeceğim yani. Abi crafting table bulamayabiliriz. Ben evleri bir yağmalayıp geleyim abi ya en iyisi. Arkadaşlar köydeki bir sandıktan şunları buldum. Güzel diye göstereyim dedim. Ararken. Tamam, şimdi devam edelim. Ya da videoda devam edeceğim. Yani şuraya ben bakmıştım sanki az önce ama tekrar bir bakayım. Bakamayayım. Yere düşeyim. Koyunla karşılaşayım. Selam çakayım. İlerleyeyim. Az önce tam da buradan düştüm işte, atlayamadım. O yüzden atlamayı denemeyeceğim. 2 saattir şurada depiniyorum. Yaratık maratık var. Oraya baktım ya. Eminim baktım ama ben gene bakacağım.
Buraya baktıysam zaten başka da bir şey kalmıyor. Bakmışım sanırım. Bir de şu ev kaldı bir tek. Bu evde de bir şey yoktur herhalde artık ya. Evet abi, bir şey yok arkadaşlar. Bütün köyü dolaştım. Hiçbir şey bulamadım. Yani çok böyle işe yarar. Ben de sinirlendim. Demir golemlerini keseceğim onların. Tabii blok lazım bana bunun için. Ve eşya lazım. Önce bir kılıcımı alayım ben envanterime de. Bir kılıç yapalım yani. Sonra demir golemi keseriz. Taş bir kılıcım olsun benim. Bloğum da olsun envanterimin şurasında tam. Vur kaç yapacağım. Niye vuramadım? Ben vurma yetim mi yok benim? Ben niye vuramıyorum? Aha koş. Abi ben demir golemden kaçarken çok heyecan yapıyorum ya. 3 blok geçiyor muydu lan? Bu 3 blok zaten. Bir blok ileriye de vurur artık. Ben asıl mevzu buna vurabileceğim. Ben vurdum. Abi bunu keseceğiz. Başka da zaten bundan başka önemli bir şey yok. Demir golemi kestikten sonra işimiz rahat. Hızlı artırırız. İşte bu. Hop. 5 tane barat. Abi ben köylü evine yerleşecektim ya. O iş iptal oldu gibi. Çünkü abi ben burada kendime ev yapmaya karar vermiş olabilirim. Bir köyü yönetmekle ilgili. Bir ev seçip bu evde bir süre yerleşeceğim. Ondan sonra yani mesela bu ev olabilir mi? Yok. Böyle beni simge edecek bir ev istiyorum. Böyle 5 katlı villa gibi. Şehrin biraz içlerinde olsun ya. Şehir dediğim yere bak, köy. İlerle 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 ilerle. Aa, az önce bir yer bulmuştuk lan. Orası olabilir aslında. Nerede o? Nerede orası? Aha buldum. Burası bence çok uygun. Bir ev için. Evi ben bir düzenleyip geleyim abi. Bunlar çok yavaş kırılacak çünkü. Arkadaşlar onları kırdım ama bir sıkıntı çıktı. Benim odunum yok. Sıfır tahtayla devam ediyordu. O yüzden bir tek de aydın buydu. Evet arkadaşlar uyuyoruz şimdi. Kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Öncelikle çok önemli bunu yapmak için uyuyorsunuz çünkü. Yapmanız şart. Ya deli gibi yaptım iyice kendimi ya. Sandık koyacağım buraya. Crafting. Bunları yapmayacağım. Öncelikle hedefim bir chest. Allah rızası için chest. Bir tane chest yapmaya mı yetti odunum? Şaka mısın sen? Ya tam iki tane lazım güzel bir ev yapmak için ya. Bir de ben havalı bir şeyler istiyorum ya. Asıl iş orada patlıyor. Bizim odun bulmamız şart abi şu an.
Şu ağacı ben bir kırayım. Ben video dışında arkadaşlar büyük ihtimal çok odun kasarım. Tahta lazım bize şu an. Kırayım seni de ben gidiyorum abi. Kış kış Allah Arabistan ekmeği size. Nerede? 12 tane senden temiz mal. Creeper mi? Burada bak creeper gibi bir şey gördüm sanki ama neyse. Şimdi lan sandık. Ben niye sandık yapamıyorum? Ha pardon, crafting'e tıklamamışım. Özür. Sandığımızı hemen yaptık. Temiz sandık. Temiz sandık güzeldir. Fırınımı yaptım. Şunu al, şunu al, şunu al. Sen gel. Seni şuraya, seni şuraya, seni şuraya, seni şuraya, seni şuraya, seni şuraya, seni de olmadı ama neyse. Şöyle tabii olmadı gibi ya. Ne diyorsunuz? O zaman ne yapayım biliyor musunuz mu? Elimde bir şey kalmasından da hiç hoşlanmam ama neyse. Mecbur kullanmayacağız. Ben şu bakırları ısıtayım da envanterde boşuna kalabalık yapmasınlar. Bakırları ısının kanka siz. Bunu çöp sandığı olarak ilan ediyorum. Sen çöp değilsin çiçek. Seni bir yerde kullanırız. Sen çöp müsün? Sen de çöpsün. Ha yemişim çöp sandığına, gidin işte ya. <laughs> Ne uğraşıyoruz onunla, değil mi? Gene envanterimde bir blok kalacak. Hiç hayalimdeki gibi bir şey olmadı bu. Hiç hayalimdeki gibi olmadı biliyor musunuz? Sabah olsun, bir sabah bitirelim videoyu. Kafama o ne? Kafama meşale çıktı. Şu sandığa eşyalar atmaya devam. Sen git, sen git. Çiçek sen git, sen git. Sen git. Çiçek sen de git. Evet, sen git kanka. Sen de git kanka, sen yedeksin. Ekmeğim şu an var, o yüzden sen git. O yüzden sen git. Sen gel. Seninle çubuk yapacağız. Seninle işim var çünkü benim şu an. Crafting gel buraya aslan parçası, demir kazma. Her şeyden önemlisi demir kazma ve demir kılıç yapalım. Çünkü benim envanterimdeki kılıç mılıç hepsi önemli ama siz yedek olarak envanterimde kalın abi. Demir kazma ve demir kılıç. Sen gideceksin zaten.
Şöyle attım. 19 tane şeyim var. Seni giyeyim. Sen de yedek olarak dur. Bu kadar abi. Daha yapabileceğim bir şey yok. Ekmeğimi yiyeyim. Bence evde güzel oldu bu arada. Lan ne şey dedi beni? Lan şeref. Ben burada yaşıyorum. Sen beni mi öldüreceksin? Abi bundan iksir düşebilir mi? İşte bu bir şey düştü ama ne düştü? Ölüyorum. Ölüyorum. Lan evimde ne işin var senin? Durur musun artık? Canım dol. Canım dol nasıl bir kelime? İyileşme iksiri anında sağlık. Of. Öldüm sandım lan bir an. Siz ikiniz gelin şuraya ya. Ölüyordum az önce ya. Şerefsiz cadı yüzünden. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Hala orada birileri. Aha. O yay benim olmalı. Creeper patlasan da bir şey olmaz kanka. Senden zarar gelmez artık bize. Ben eşyalarımı alayım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Yayı almışsam da sonraki videoda söylerim zaten.